Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival'a devam edeceğiz ama şey hmm, neydi? Birazcık zor oldu. Aa, abim kapı şey olmuştu. Abim beni falan trolledi server'ıma girip. Neyse. Ee, şimdi birazcık şu envanteri boşaltalım. Ee, dün video çekemedim. Birazcık kötü hissettim kendimi, o yüzden ee, çekemedim. Yine skinim bu. Ee, o skin'i artık kullanmak istemiyorum. Belki bazı diğer videolarda kullanıyorum ama bu skin daha güzel. Ben bu skin'i daha çok seviyorum. Aslında Minecraft'a başladığımdan beri bu skin'i kullanıyordum. Değişiklik olsun diye o skin'i kullanıyordum şimdi. Yine değişiklik yapayım dedim. Ee, birisi ev güzel olmuş demiş. Teşekkür ederim o yüzden. Ama daha madene giremedik. Durun. Abim bana bir dakika. Hemen şunu düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, düzelttim de. Niye ben survival'da değilim? Heh. Şimdi Game Mode sıfıra bir geçelim. Ay, Game Mode sıfır diyorum. Weather Clear yapalım. Çünkü bu böyle olmayacak. Ben yağmur sevmiyorum. Ee, neyse şimdi ne yapsak? İş vardı, hallettim. Şimdi hmm, ne yapacağız? Ne yapacağız burada? Birazcık şey yapalım. Oo, bu arada şey yapabiliyormuşuz, ok. Neyse, yapmayacağız tabii ki. Bir madene gideceğim. Madene gitmek istiyorum. Şöyle. İyi şimdi maden olacak bugün. <laughs> Bugünkü video çok uzun olmayacak yine. Bir yirmi dakika falan. yirmi dakika falan olmasını düşünüyorum. Bugün çok fazla uzun bir video olmayacak. <gasps> Oley be, oley be, demir. Sonunda bir demir bir şey çıktı yani. Tabii ki ben burayı merdivenle kapatmayacağım. İlk önce şu demirleri alacağım. Kazarken de bir şey bulursak onu da alıyorum. Ama on ikiye kadar inen bir merdivenimiz olacak. Ben sadece onu düşünüyorum yani. Bilmiyorum.
Bir tane kötü bir tane şey blok alsak diyeceğim ama öyle de daha çıkamayacağız. Neyse. Şimdi ilk önce olarak bir cobblestone koysam. Odun koyalım. Zaten her zaman bulabileceğimiz bir şey. Aslında dur, yanlış yere koydum. Şunu şuraya koymalıyım değil mi? Aynen. Şunu da kıralım. Merdiven. Merdiveni bir dakika ya. Burası çok karanlık. Şuraya koyalım da. Aslında karanlık değil ya, dur. Hmm, şunu bir bırak ama bizim merdiven yapmamız lazım. Hemen o zaman koşalım. Hop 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 ve hop, tamam. Şimdi kapat, kapatalım. Heh. Şimdi bizim ne yapmamız lazım? Şunları bir ilk olarak pişirelim. Yani Allah, yanlışlıkla. Bir de İbrahim Seldemir'di sanırım adı. Ee, şey demiş bir tane videomda. E, pürüzsüz taş şeyle yapılıyor. Neydi? Cobblestone pişirerek yapılıyor demiş. Teşekkür ederim ama yanlış bir bilgi vermiş. Stone'laymış. Öyle biz fark ettik. Ee, yine de teşekkür ederim. Nasıl olduğunu artık biliyorum. Ee, şimdi ee, ne, ne yapalım? Şu demirler pişecek. Bizim ha, merdiven yapacaktık ya. Ben ne yapıyorum çatının orada? Merdiven yapmamız gerekiyor. Merdiven. Tamam. yirmi dört tane. Sonra bir daha yaparız. Çok harcamayacağım. Tak tak. Tamam. Şöyle hemen inelim. İn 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 in. Tamam. Tak tak. Aslında doğru söylemişim. Birazcık şey olmuş orası. Karanlık. Tak tak. Oraya kırık taşla kapatsak mı? Ne, neyle kapatsak? Kırık taşla kapatsak.
Tamam. Kapattık. Şimdi bunu da kır, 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 kır. Şunu alalım. Hı. Şöyle, şöyle, şöyle. Anlık olarak kolayda oynuyorum çünkü daha başlangıçtayız biz. Yani çok gelişmiş bir kişi değiliz. O yüzden daha başlangıç diye olsun diye kolaydayım. Hop. Hop. Tamam. Şimdi şuradan bir çıkalım. Ben madenle sonra, sonra ilgilenmek istiyorum. Ee, ben kendime tarla yapacağım ya. Aynen, tarla yapsak efsane olabilir. Hem çok ilgi çekmez. Tam böyle buraya yaparım ya, ilgi çekmez. Aynen. Hiç ilgi çekmez bence. Onun için bir kova vardı değil mi? Bir kova vardı. Bir yerde olmalıydı. Bir dakika, o nereye gitti? Kova kova kova. Kovayı biz ne yaptık ya? Bizim kovamız yok muydu acaba? Bir tane lav kovası yok muydu ya bizde? Yoksa onu abim mi aldı? Hiçbir fikrim yok, hatırlamıyorum. Ama bizim vardı diye hatırlıyorum. Bir tane daha mı yapsak yoksa? Ben game mode'dan alacağım çünkü vardı, çok iyi hatırlıyorum. Bir yerde lav almıştık. Ondan sonra bir tane de şey yapmıştık. Demek ki onu abim almış. Ben alıp hepsini geliyorum. Evet arkadaşlar, hepsini alıp geldim. Lav kovamı da aldım. Ben çünkü hatırlıyorum. Almış olabilir. Zaten trollemişti o beni. Şimdi bizim su bulmamız lazım ve sınırsız su yapacağız. Onun için ne yapmamız gerekiyor? Artık zaten şu ineklere sataşmayacağım çünkü deri setimiz var. Ama kırılmak üzere ya. O çok kötü. Neyse. Abim nereden bulduysa hemen bulmuş yani. Bilmiyorum. Ha, şimdi şuradan. Tamam. <gasps> Allah, ne yaptım ne yaptım ne yaptım. Al. Şimdi bir kırak. Kır. Ee, Şöyle, şöyle, şöyle gidelim. Bu arada akşam oluyor ya. Neyse hemen uyu uyuyalım. Ev bu taraftaydı sanırım. Şu taraftan gidiyorduk. Buradan geliyorduk, gidiyorduk. Ha, tamam. Ev burada. Ee, bir sabah olsun hemen şuradaki şuraya bir. Hem dikkat çekmeyecek, öyle daha iyi olur. Aa, acaba ko Aynen, bir dakika. Ben o kovayı atacağım. Çünkü biz arkadaşlar belki bütün kovaları oraya koymuş olabiliriz. İnşallah oradakileri almamıştır ya. Abim vallahi bilmiyorum, almış olabilir. Hemen şurayı kapatalım. Heh, tamam. Kovamı atacağım oradaki çünkü. Bir dakika, diğer o kova, diğer yok. Diğer kovamız yok demek ki onu abim almış. Ya da ben yapmadım. Bence ben yapmadım ama olsun. Hemen şunu atıp gelelim biz. Arkadaşlar ben şunu bir atayım. Evet arkadaşlar, yok edip geldim hemen. Şimdi ne yapalım? Ha, bizi tarla yapacaktık. Bakır. Şunu şuraya koyak, oradan değil. Şimdi bunu da bunu da. Şimdi tamam, tam yettiğine göre çapayla o zaman hiçbiri toprak olmayacak. Tamam. Hemen bir tane tahtadan çapa yapsak hiçbir şey olmaz bence ya. Değil mi? Aynen. Tahtadan bir tane çapa yapalım. Ne olacak? Şöyle. Hop. Hop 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 hop. Tamam. Tak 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 tak. Şöyle hemen yapalım. Allah, ne oldu ya? Şunu kıralım. <gasps> Allah. Biz o zaman bayağı bir tohum aramamız gerekiyor. Yoksa bayağı kötü olacak. Kaç tane ona bir sayı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Şuş, bayağı bir var. Neyse onu toplamamız gerekiyor. O zaman ben toplayıp gelirim herhalde. Aynen.
Bir de suyu şey yapacağım. Bayağı şeyler de yapacağım siz yokken. Evet arkadaşlar, yapıp geldim ben. Bayağı abi uzun sürdü ama yine de olsun. Bayağı uğraştım. Zorla topladım. Ee, şimdi başka ne yapmalıyız? Aslında çok da bir şey yapmayalım ya bu bölüm. Zaten çok uzun olmayacak demiştim. Aynen. Biraz da tarlayla ilgilenelim. Ay tarla diyorum. Allah. Tarla ilgi ay tarla diyorum hala ya. Madenle ilgilenip orada videoyu bitirelim ya. Çok da bir şey yok çünkü. Yapacak. Artık gelişme aşamasındayız. Daha tam gelişmedik ama yine de gelişme aşamasındayız. Zaten dakika olmuş. Birkaç dakika, altı dakika aa, şey olmuş oldu. O zaman yedi dakika, ay beş dakikada şey olacak. Zaten videoyu bitireceğiz. Değil mi? on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz yok. yedi dakikadan sonra biter zaten video. Tamam, iyi. Bari. Ama burada çok meşale koy kullanmışız. Neyse. Üst katı neyse. Üst katı bu. Alttaki şeyi sonra yapacağız. Bir düz giden yapacağız. Bir alta giden. Düz giden yukarıda olacak. Şu an elli sekizde koordinat. Hmm, şunu şöyle, şunu şöyle. Kırılacak. Allah. Tam kaldık. Bir tane daha var. Allah tam kırılmak üzere. Neyse. Tamam. Şunu aldık. Şimdi kırılacak kesin. Aynen, o da kırıldı. Ama şimdi üst kattan çıkıp yapacağız illa. Tamam neyse. En azından hızlıca çıkabiliyoruz. Bu arada yağmur yağıyormuş. Zaten bütün komutları clear, with clear için yapmışım. Neyse. Daha hiç büyüme yok çünkü daha yeni yapmıştık. Ee, şimdi o fırındakileri alalım. Aynen alalım. Şimdi bizim eh, kazma yapacaktık. Hemen bir tane daha taş kazma yapak. Tamam.
Tamam. Kazma yaptık. Girelim. Giremedim be. Aşağıya inme taktiğini bilmiyorum ya. Ta aşağıya kadar inmeyi ama şey biliyorum, yukarı çıkmayı zıplayarak böyle yapınca tam olmuyor ama zıplayarak gidince aşağıya. Şöyle. Her yerde bir meşale kullanıyorum. Bu ne be? Neyse. Tak tak. Arkadaşlar aşağıdan skin güzel miymiş yoksa diğeri mi daha güzeldi? Şey yapabilirsiniz ama ben bu skin daha çok seviyorum. Bunu kullanmak istiyorum ben. Yani daha güzel gözüküyor. Ve biz bunu abimle aynısını değil de eskiden biz abimle bunu ortak kullan kullanmıyorduk, yok. O da onun bunun mor halini kullanıyordu. Ben yeşil halini. Çok iyiydi. Ama şimdi değiştirdik ikimiz de. Ama ben hala bunu koyacağım yani. Defa değil bir blok. Bu neydi adını unuttum. Yanlış koyduk. Ben burada videoyu bitireceğim. Videoyu bitirip bitireceğim. Ee, arkadaşlar videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve görüşürüz.